Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Delta Brookhaven'da kemik bacak, Korblox, Headless ve benzeri vücut parçalarını yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar, buradaki Delta simgesine basıyorsunuz. Sonra bu bulut simgesine geliyorsunuz. Sonra bu arama kısmına Ra L yazıyorsunuz. Burada Rael Hub V4 Brookhaven RP var. Buna tıklıyorsunuz. Etkinleştirmek için buna tıklıyorsunuz. Diğerlerine basınca farklı şeyler açılıyor. Bastık. Gördüğünüz gibi böyle geliyor. Şimdi açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi menümüz geldi. Bu menü keysiz bu arada bu hub. Buradan Clothes'a geliyorsunuz. Burada bakın vücut parçaları var, görüyorsunuz. En aşağı gelip buradan mesela sağ bacak diyor, sol bacak da var. Burada Korblox var. Korblox'a basalım. Şuradan, bu benim karakterim büyük olduğundan dolayı olmadı. Hemen şöyle ben karakterimi değiştireyim. Bakın arkadaşlar. Korblox'a bastığım zaman Korblox'umuz oldu. Kemik bacak da gene aynı şekilde. Buradan aşağıda zombie diye yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Equip part yazıyorsunuz. Basıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen oluyor. Headless için de buradan Head'e geliyorsunuz. Headless Horseman yazıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi Headless. Böyle. Burada bazı arabalar falan çıkarma var. Ben bunu denedim ama olmadı. Hız var. Mesela bakın. Bakın görüyorsunuz. Hızlı koşma var. Sonra zıplama var.
Kapatalım, çok uçuyor. No clip var. Şöyle bakın, içinden geçebiliyorum. Bunun da içinden geçebiliyorum. Evet. Hatta bir tane gelin eve gidelim şöyle. Şuradaki bak, buradan bunun içinden geçebiliyorum. Uçma da var. Hemen uçmayı da açalım. Şurada bir yer. Evet, burada. Fly. Bak gördüğünüz gibi burada bir tane menü açıldı. Bakın. Buradan hızını ayarlıyorsunuz. Uçmayı tekrar kapatmak için tekrardan fly'a basıyorsunuz. Uçmak için de tekrardan aynısı. Başka buradan şarkı açabiliyorsunuz. Müzik açabiliyorsunuz. Dominus takabiliyorsunuz. Walk takabiliyorsunuz. Sonra ses itemleri var. Bakın bir tanesini takayım. Bakın. Bir dakika, niye olmadı? Bakın gördüğünüz gibi şu ağzımızdaki şey ses çıkarıyor. Bakın çıkarıyor. Kafa itemleri bunlar. Şunlar bakın mesela. El. Elmiş pardon. Bak böyle buz baltası var. Başka ayıcık var. Ayıcık var. Buz var. Böyle şeyler var arkadaşlar. Sonra insanları evlerinizden banlayabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Bir de arkadaşlar benim bir tane bildiğim hubu var. Bu hubu eğer bu videoya 100 like gelirse o hubu da bir dahaki videoda sizlere göstereceğim. Onda daha, daha, daha güzel şeyler var arkadaşlar. Herkese görüşürüz.